Şarkını bağlama, ben seni sen ağlama, ben seni sen ağlama. Vay vay vay. Zalim anam bana vermez, zalim anam bana vermez. Oturup da sen ağlama.
Sizi tanıyalım.
Aysel Yıldız.
Firdevs Topaloğlu.
Şimdi kaç yıldır çalıyorsun delbek?
En azından 30 yıldır.
Şimdi en eski türkü ne var?
En eski türkü Sarıca'da Buğday var.
Şimdi Sarıcılar Buğday Tenesi değil mi?
Sarıcalı buğday tanesi, eller yarını bilmesin, sona boyun vay. Kapı minder üstüne de göğsünelerim terlesin, anadan benim vay. Amandır aman gozalı koşak, ben olaydım ardında uşak.
Yusuf Kazadar için bir türkü dinleyeceğiz.
Buz gibi eriyorum ben de çürük buz gibi. Kocan ile geçincemek yok ise, boşan da gel kabulüm sana kız gibi beyler, kız gibi.
Yolda yollarında kaldım yalnız.